Gözlerin içi niye niye küstün bana hep sözü
Çok çektim gurbet elinde, hiç kimse bilmez halımdan. Uyan suna bir diye yollarını gör.
Siverek Kültür Bilim Sanat Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu etkinlik çok başarılı bir şekilde geçti. Yaklaşık olarak on yedi on sekiz tane sanatçı, yazar ve şair arkadaşımızla beraber ben de katılım sağladım. Memnun kaldım, çok güzeldi. Emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Başkanımız Halil Yoğunlu'ya ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerin daha fazla e, yapılması gerektiğini düşünüyorum. Az da olsa işte yazarlar, şairler, arkadaşlar bir araya geliyor, halkımızla buluşuyoruz. Bu tür etkinlikler daha fazla artarsa halkımızla daha fazla kaynaşma imkanı bulup kendimizi tanıtma imkanı da sağlamış olacağız. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.